Çok başarılı bir kız. A T V televizyonunda inanılmaz derecede itibar sağlamış ve hem emniyet teşkilatı hem bürokraside de çok sevilen bir hatun. Stajyer olarak işe alındığında bile çok mücadeleci ve kendini yenileyen e, vizyon sahibi bir kızdı. Müge Anlı çizgisini hiç bozmadan kendini çocuğuna adadı ve bu sürecin içerisinde kendine layık birini ciddi bir izdivaç olmadan da deklare etmek istemedi. Ve beyefendiyi izdivaçla ilgili seçmesinin sebebi de önümüzdeki seçimlerde M H P milletvekili Müge Anlı'ya yakışacak bir eş. Devlet Bahçeli kadın kontenjanından Müge Anlı'yı listeye koyuyor. Devlet Bahçeli'nin Müge Anlı ile ilgili vermiş olduğu karar da inanılmaz doğrudur ve M H P'nin A kadrosunda bu konu bitmiştir. Müge Anlı gibi doğru kimlikleri belirlediğimizde o siyasette siyasi e, rol model olmuş parti genel başkanından çok daha fazla oy alabilecek bir kimliktir. Şinasi Müdüre de hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Müge'mizin kıymetini bilirsin.